Ya bak. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Ağlamıyorum ki. Bak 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 bak. Allah'ım çıldıracağım. Lan böyle bir şey yok ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yine sizin yorumlarınızdan gelen en çok beğeni alan challenge'lardan birini yapıyoruz. Fakat bu yorum çok beğeni almadı. Ama benim beğenim aldı. Aslında bu challenge da değil. Çok karıştı değil mi? Anlatacağım, göreceksiniz. Arkadaşlar oturuyordum, YouTube stüdyoya girdim, yorumları okuyordum işte. Bazılarına cevap vermeye çalışıyordum, bazılarını beğenmeye çalışıyordum, eleştirilere kulak asmaya çalışıyordum derken bir tane yorum gördüm. O yorumda ne yazıyor hemen onu göstereyim size. Hüseyin diye bir kardeşim çok güzel bir üslupla şunu yazmış. Biraz ciddi maçlar ne zaman gelir acaba? Yani diyor ki tamam biliyoruz gevşek bir adamsın ama ciddi oynayınca da güzel oynadığını da biliyoruz. Bunu dememiş de olabilir de ben biraz ekledim. Biraz diyor ciddi oyna diyor. Hani cıvıtma. Şovunu dilinle yapma, oyununla yap diyor. Az efendi gibi otur ya diyor. Ama diyor bize ciddi maç izlet diyor. Çok haklı Hüseyin. Bu yorum kaç beğeni almış? Sıfır. Aslında sıfır değil, benim beğenim aldı. O yüzden de direkt aldım ve video konusu yaptım. Buradan Hüseyin'e selamlar, çok haklı. O zaman ne yapıyoruz hacı? Böyle rakibimiz nasıl gelir bilmiyoruz. İnşallah güçlü gelir. Turnuva tadında çok ciddi, çok sağlam bir maç yapmak istiyorum. Ve ciddiye alarak oynamak istiyorum. O zaman siz ne yapıyorsunuz? Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Challenge varsa yorumlara yazın. Bir şeyler yazın yorumlara. yüz otuz bin yolundayız kankam. Ve arkanıza yaslanın. Ciddi e-spor tadında, turnuva tadında, dünya kupası tadında çok çok konsantre olacağım bir maç geliyor. Oynat bakalım. Arkadaşlar az önce bir maça girdim. Bayağı da güzel bol gollü bir maç geçti. Fakat rakip biraz yetersizdi. Bu maçta size atmak istemedim. beş sıfırlık bir skor oluştu. Kardeşimin ismini de blurlayacağım. İsmi görünmesin, rencide olmasın. Fakat bizim istediğimiz bu değil. Ezerek kazanmak değil. Rakip de ciddi olacak. Biz de ciddi olacağız. Rakip iyi gelsin istiyoruz. Tek derdimiz bu. O zaman gidiyoruz. Güçlü bir rakip daha istiyoruz. Sağlam bir rakip. Derecesinin çok önemi yok. Kadrosuna çok önemi yok. Eğer karşıdaki rakip sağlam değilse bu maçı paylaşmam. Rakibin de sağlam olmasını istiyorum. Tatlı, müthiş turnuva tadında bir maç dedik değil mi? O zaman hemen yeni rakibimizi arıyoruz. Sağlam bir rakip bulana kadar da aramaya devam ediyoruz. Oynat bakalım. Derecemiz niye bu kadar düştü? Birkaç tane challenge yapmıştık biliyorsunuz. O challenge'lardan dolayı da bayağı sıkıntı yaşadık. Zordular fakat çok eğlenceliydiler. Yani onları da izleyebilirsiniz. Hocam gönder, sağlam gönder bize. Sapa sağlam gönder. İyi bir rakip olsun yeterli. Güncelleniyor hocam. Geliyor rakibimiz. Merakla bekliyoruz. Aha. Aha Mısırlı bir tane bin üç yüz derece. Benim Mısır'dan izleyen var mıydı? Bilmiyorum. De görmedim. Ama o tamam tamam. Sallarız, bir şey olmaz. İzleseler de anlamazlar. <laughs> Hocam rakibi kadrosuna bakalım. dört bin dört yüz on sekiz taşınmış bir Lukaku oynatıyor. Garip bir tercih. Baktığımızda Löw taktiğiyle oynuyor. Ve Ronaldo, Messi, Salah, Lukaku dörtlüsüyle de göz dolduruyor. Dikkatimi çeken bir Van Bissaka var. Bir de Van Dijk var. Kadrosu güzel, fena değil. Ama derecesi kadrosuna göre daha iyi. Bu adamdan güzel bir futbol bekliyorum. Ayrıca arkadaşlar biliyorsunuz günde iki video iki maç yapıyorduk. Fakat şöyle bir karar aldım. Günde iki video, sabah altı akşam beş birer maç. Tadında olsun. Editör de çok yorulmasın. Biz de çünkü günde iki maç olunca sizi çok sıkmak istemiyoruz. Bir videoda iki maç olunca sizin sıkıldığınızı hissedebiliyorum. La durduramadım.
O yüzden de tadı damağınızda kalsın. Sağlam olsun, tek maç olsun. Günde gene iki videoya devam. Bu da bilgidir. Tek derdimiz insanlar sıkılmasın. Hocam Rashford Beckham. Hop Kaka'yı gördü Kaka. Hocam Rume. Şöyle uçar mısın? Ee, geliyorum. E, geliyor. Şu bir. Evet. Ciddi oyna dedin Hüseyin. Bakma öyle. Hocam boş yapar mıyım videoda, yaparım. Ama oyun anlamında çok konsantre oynayacağım. Ciddi oynayacağım böyle. Baya baya ciddi böyle. Şş, kendine gel, dönüp plase yok. Yok. Lukaku. Göreceğim. Oraları göreceksin gülüm. Hocam şimdi şöyle başlayalım. İzle. Sakince. Hop indir. Tamam. Bak. Sakince. Bak. Cruyff'un kaçtığını gördün değil mi? Gör. Kakaymış o, pardon. Aa, pas attım atmadı. Pas. Lan oğlum. Tamam arkadaşlar hemen telafi edelim. beş dakika sonra bir yerden Kaka'ya. Offside yok. Vallahi yok. Aşağıdaki çünkü Van Dijk bozdu, ona güvendim. Anasının nikahı. Puh! Nasıl kurtardın lan? Vieira gömçürünce kurtarma gibi bir ihtimalin yok be hayatım. O top girecek be. Hocam hadi taktik yapmayalım lan. Güzel orta gol getirir. Hadi bakayım. Salah mı alır Gerrard mı çıksın, tamam bizim. Ver topu. Ver topu. Şimdi şunu oyna, şunu oyna. Beckham'ı görüyoruz. Hissediyoruz Beckham'a. Cafu ne yaptın? Cafu ne yaptın? Şimdi bak Vieira Beckham'ı kaçır. Kaçırdı. David Beckham. David Beckham. Orada Cafu kendi kendine sombrero yapmaya çalıştı. Ayrıca arkadaşlar bütün Brezilyalı yıldızlarda sombrero var. Gökkuşağı hareketi var. Bu da benden size bir bilgi, haberiniz olsun. Tabii olmayan da olabilir de genelde yüzde doksanda var. Beckham. Al abi, tamam. Şimdi arkadaşlar sakin oynayalım. Sakin. Güzel. İlmek ilmek işliyoruz. Güzel. Güzel. Sevdim. Hocam biraz daha ciddi. Remzi gülme. otuz bir. <laughs> Tam gülme. <laughs> Dur. Hocam ayrıyeten bir karar daha aldım. Büyük ihtimalle hani tabii siz videolarda görmüyorsunuz da gerçekte böyle küfür etmeyi bıraktım. Argo konuşmamaya da dikkat edeceğim inşallah. Allah sonumuzu hayretsin. Çünkü öğretmenlik stajına başlıyorum önümüzdeki hafta. Konuşmalarıma dikkat etmem lazım. Çocuğun biri otuz bir dediğinde gülmemem lazım. Rahat demezler. Hocam Campbell. Tamam. Maça odaklan Remzi. Adam ciddi maç istedi. Hüseyin'cim özür dilerim. Oy oha. Tamam tamam sakin ol Hüseyin, kendine gel. Hüseyin kendine gel. Hüseyin ne yaptın? Dur. Pardon, bu orada değildi. Hocam adamın Van Dijk'ı da ileride. Topu alsak tatlı şeyle olur. Göndermem ki Lukaku'yu. Lukaku? Sen Burak Yılmaz mısın hayatım? Kendine gelsene bu arada. Ayrıca iki bin yirmi bir dönem Lukaku'suna bayılıyorum ha. Yemin ederim harikulade oynuyor adam. Hocam Campbell. Yapma. Yakışmadı. Adamsın. Tamam. Hocam bir golümüz var daha. İlk yarı bir golümüz daha var. Lan oğlum.
Hocam. Aa, lan oğlum paslarda problem var. Güzel kaydım ha, güzel kaydım. Çok zekice kaydım. Paslarda gerçekten problem var lan. İstediğin yere atmıyorlar. Kaka bu sefer geçiririz. Bu sefer lan oğlum Rashford iki de çok güzel yapıyor. Kaka harcıyor arkadaşlar. Her videoda Kaka'dan bıktığımı söylüyorum. Gene ilk on... Abi atmıyor bak. Adam Mısır'dan oynuyor tabii. İnternet mi çekiyor? Allah'ım. Kalk kalk. Ha, Muhammed Salah Mısır. Tamam anladım. İlk yarı iyiyiz abi. Güzeliz güzeliz. Ama biraz daha sert oynamamız lazım. Ama şu pasların gittiği yerleri bir ayarlasak tadından yenmez değil mi? Şimdi arkadaşlar bir santra taktiği. Santra taktiği. Abi şu Van Dijk'ı geçemiyorum. Hiçbir halini geçemiyorum. Bu da benim ayıbımdır. Of! Sızladı. Hocam bıraktı Kaka'ya. Kaka. Hocam Rashford'a. Bak gene Van Dijk. Ay gördün mü boşluğu? La bu ikisi bana kan oldu ya. Çık şundan çık. Sakince. Kaka. Rashford'u gördü. Rashford. Abi bak momentum bu işte. Pasa izin vermiyor oyun ya. Bak bak bak. Allah'ım. Rume. Bu çok bala bir gol oldu. Ben üç kere ara pas attım. üç kere şut çektim. Çok bala bir gol oldu. Pozisyonun hakkı başta goldü. Sonradan bozuldu. Ama diyorum ya, çocuk büyük ihtimalle Mısır'da oynuyor. Hani internet çok kötü. Mısır'da da Türkiye bu arada bağlar mı lan bu oyun? Yorumlara yazın. Dünya Kupası yaparken bağlıyordu. Ama aynı serverda mı oynuyoruz ki? Kafam çok karışık arkadaşlar. Beni aydınlatır mısınız? Teşekkür ederim. Daha like atmadım mı? Ver ver. Bak gelemez ki. Şu an sıkıştırdım. Biraz atmaktan başka hiçbir çaresi yok. Hiçbir çaresi yok. Açamaz oyunu. Aynen öyle bak sıkıştırdı. Abi ben ciddiyim de bunlar da var. Ya bak. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Ağlamıyorum ki. Niye ağla yazdın oraya? Sil onu. Sil. Ağladın mı? Hocam. Bak tamam şöyle geldik. Bu adam kesin Mısır'da oynuyor. Başka açıklaması yok. Bu kadar fazla pas hatası olmasının başka hiçbir açıklaması yok. Bileğim var, kolum var benim yani. İnanıyorum. En son vardı. Allah. Bak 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 bak. Allah'ım çıldıracağım. Lan böyle bir şey yok ya. Bu saatte taktiği de doğru yapamazsa arkadaşlar bozuk bu oyun bu arada. Tamam lan değilmiş. Değilmiş. Kendine gel. Hocam devam. Ver topu, ver topu. Şu an at, uzun at. Olmadı, tamam at. Bir tane bedavadan gol attım böyle yalandan. Mısırlı kankim. Campbell. Campbell. Bak Van Dijk'a imleci getirdin ya. Olmaz. Torres. Owen'ı gördü. Owen. Owen.
Pozisyon hakkı goldü. Ben cıvıttım. Owen'la vurabilirdim. Torres'e düzgün at. Ciddi oyna diyorsunuz, adam çıkıyor. Ben ne dedim size? İki video birer maç dedim. Aha adam çıktı. Böyle olur mu ya? Aha yetmemiş süresi, ne yapacağız? Biz maç sonunda maç hakkında konuşurduk belki. Yakıştı mı bu Mısırlı kankim? Yakıştı mı ya? Ayıp be. Biz ulan Muhammed Salah için Mısır'ı sevdik lan. Bu arada arkadaşlar Mısır kilo yapar, haberiniz olsun. Fazla yemeyin. Yene bak. <laughs> Tamam ama güzel maçtı oğlum. beş attık, manyak mısın? Adam derecesi bin üç yüz ellilerdeydi. Daha da devam ederdik. <laughs> Edemezdik şu an. İşte yapardık bir şeyler. on on beşi bulurdu ama dayanamadı. Ne yapacaksın? Hocam maç bitiyor diyor. Evet bekliyoruz. Bakalım rakibimiz maçtan çıkmış ama kesinlikle server parkı. Server parkı ne lan? Oha. Açıkla parkı gibi. Dur. Kesinlikle server farkı var. Yani bu adam Türkiye'de oynamıyor hacı. Yani bu adam başka ülkede yani. Attığım pasların rezaleti, oyuncuların saçmalığı vesaire vesaire. Evet rakibimizin fotoğrafı gitti, kazandınız demiş. Benim bu sırada izleyenler var mı? Yorumlara yazsın diyeceğim de anlıyorlar mı beni bilmiyorum. Beni çok fazla ülkeden izleyenler var. Venezuela, Yeni Zelanda, İskoçya, İrlanda, İzlanda, daha sonrasında Afrika ülkeleri, Güney Amerika ülkeleri çok fazla izliyor. Bak Brezilya'dan çok izleyicim var. Arjantin'den. Benim lan, lan neyimden anlıyorsunuz lan? Benim konuşmamdan anlıyor musunuz? Diye sorarım yabancı takipçilerime, anlamıyorsunuz. Gerçi benim konuşmamdan bazen Türkler de anlamıyor. Arkadaşlar ben gerçekten İstanbul Türkçesi konuşuyordum. Maraş'a gittim bozuldu. Ankara'ya geldim daha çok bozuldu. Onu da toparlayayım. Hocam derecemize bakalım. bin dört yüz otuz üç olmuş. Ve baktığımızda beş iki yedi gollü harikulade bir maç. İkinci maçı yapmayacağım, yeterli. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kısa video atalım bakayım biraz daha. Belki de böyle daha hayırlıdır. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.